Merhaba arkadaşlar. Kitap Bir Tutkudur kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine harika bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Sinan Yağmur Aşkın Gözyaşları serisinin birinci kitabı Tebrizli Şems. Okuyanınız vardır muhakkak. Fakat hala okumayanınız varsa mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Zira Mevlana ve Şems'in manada aşk yolculuğuna tanık olmalısınız. Sinan Yağmur'dan okuduğum ikinci kitap. İnşallah sırayla diğer kitaplarını da okuyacağım. Bu kitap bir biyografik roman. Şems'in ailesinden, çocukluğundan, gençliğinden, Mevlana'yı arayışından ölümüne kadar anlatılmış bir eser. Kitap 240 sayfa. Tabii ki de ben doymadım. Dolayısıyla Mevlana ve Şems'e dair nice kitaplar okumayı ümit ediyorum. Kitaptan birkaç bölüm paylaşayım sizinle. Ben Alioğlu Muhammed, tarihin andığı üzere Tebrizli Şems. Ruhumu tam manasıyla doyuran tek hocam Mevlana'dır. Hoca dediğin hem öğrencin olmalı hem öğretmenin. Dostun olmalı, sırdaşın olmalı. Hoca dediğin gönüldaşın olmalı. Ben söyleyeyim, sen dinle dememeli. Söylemeden anlamalı. Hoca dediğin haldaş olmalı. Vaaz verir gibi konuşmamalı. Gönlüne ipotek koymamalı. Bazen hamur etmeli manayı. Bir kelime söylemeli ki ciltlere, kitaplardaki manayı akıtmalı. Damlada deryayı sunmalı hoca dediğin. Arayan olmalı, aranılan olmalı. Hoca dediğin adayan olmalı kendini, ezber bozan olmalı. Şems öyle bir aşka tutulmuştu ki diyar diyar gezdi, Mevlana'yı buldu. Manada aşk vücut buldu. İşte bu yolculuk bu kitapta Şems'in gözünden öyle güzel anlatılmış ki muhakkak okumanız gereken kitaplardan biri. Her sayfası dolu dolu arkadaşlar. Şuradan bir bölüm daha paylaşayım sizinle. Tebrizli Şems'e yöneltilen soru ve cevap kısmı. Efendim, Allah'ı özlemek nasıldır? Eğer insanlar Allah'ı özlemek durumunda iseler, Allah'la başka her şey arasında bir ayrıma gidebilmeleri gerekir. İnsani aşk ve mükemmelliğin anahtarı, yaratıkların karmakarışık çokluğu içinde Allah'ı gören ferasetli bir kalptir. Adem aşıklara model olur. Affa götüren yolun özü aşktır ve tasavvufta da aşk yoludur. Aşkı kelimelerle tarif etmek çok zordur. Bu hiç bal görmemiş ve tatmamış birine balın tadını tarife çalışmak gibidir. Bu kişi balı bilemez. Aşk her şeydeki iyiyi ve güzeli görebilmektir. Her şeye ibret nazarıyla bakıp ders alabilmek, Allah'ın her konudaki lütuf ve cömertliğini görebilmek, ihsan ettiği her şeye şükredebilmektir.
Efendim, kalpleri çürüten hasletler nelerdir? Biz aramızda bazen tartışıyoruz. Ancak bu hasletler konusunda anlaşamıyoruz. Sizin değerlendirmenizi alsak çok memnun oluruz. 10 kötü haslet yüzünden kalpleriniz ölmüş. Allah kalpleri ölmüş olanların duasını kabul etmez. Bu 10 kötü haslet şunlardır. 1. Allah'ı tanıdığınızı iddia ediyor fakat ona olan borcunuzu vermiyorsunuz. Bu borcu fakir ve muhtaçlara ihsanda bulunarak ödeyin. 2. Kur'an-ı Kerim okuyorsunuz fakat hüküm ve kurallarından haberiniz yok. Okuduklarınızı uygulayın. 3. Şeytanın düşmanınız olduğunu iddia ediyor fakat ona itaat ediyorsunuz. Onun tekliflerini geri çevirin. 4. Kendinizi ümmeti Muhammed'den sayıyor fakat sünnet-i seniyeyi uygulamaya çalışmıyorsunuz. 5. Cennete girmek istediğinizi söylüyor fakat ona girmek için gerekli amellerin hiçbirini işlemiyorsunuz. 6. Ateşten mahfuz olmak istiyor fakat günahlarınızı ve kötü amellerinizle kendinizi mütemadiyen ona sürüklüyorsunuz. 7. Ölümün herkese geldiğini biliyor fakat ona hiçbir hazırlıkta bulunmuyorsunuz. 8. Bütün din kardeşlerinizin kusurlarını görüyor fakat kendi kusurlarınızı görmüyorsunuz. 9. Allah'tan gelen bütün nimetleri şükretmeden yiyor ve kullanıyor fakat ona olan minnettarlığınızı size verdiği nimetlerden muhtaçlara tasadduk ederek göstermiyorsunuz. 10. Ölülerinizi aynı sonun sizin de başınıza geleceğini bile bile ibret almadan gömüyorsunuz. Peygamberler ve veliler ayna gibidirler. Nasıl ki aynalar bize yüzümüzdeki kirleri gösterir, Evliyaullah da size hatalarınızı gösterir. Duyduğumuza göre Şems ismini Şems suresinden etkilenerek almışsınız. Ayette belirtilen nefislerinin boyunduruğundan kurtulanlar, işte onlar felaha, kurtuluşa erenlerdir. Buradaki hikmeti açıklar mısınız? Ruh bu dünyaya ait değildir. Hak katından gelmiştir. Ruh bedene girdiğinde kafese tıkılmış gibi olur. Orada hapis hayatı yaşar. Bedenimizde birçok değişik şey yapabilmemize imkan sağlayan organlar vardır. Mesela kalbimiz. Fakat bedende bu fiziksel güdüleri fiiliyata dökecek güç olmadığı için ruhtan destek görür. Güç ruhtadır. Fakat vasıtalar bedendedir. İşte bu şekilde arkadaşlar. Bunun gibi okunacak bir sürü şey var aslında. Kitabın bir kısmında Kimya Hatun'dan bahsediliyor. Fakat ayrıca Kimya Hatun kitabı var. Ben onu alıp okuyacağım. Şuradan Kör kuyulara atılmasaydım, bütün karanlığa rağmen nasıl görecektin güneşi? Şems olmak kolay mıydı canı canana teslim etmeden? Yedi kapı, yedi oda, yedi soru, yedi cellat. Yedi atlı gecenin karanlığını yara yara yol alıyordu. Yedisinin atı da safkan Arap atı. Yedi atlı tozu dumana katıyordu. Konuştukları dili anlayan yoktu. Gerçi pek konuştukları da yoktu. Şifreli kelimeler, bakışmalar, kaş göz hareketleri, ketum halleri iyice esrarengizleştiriyordu. Yedi atlı, yedi gündüz, yedi gece yolculuktan sonra Konya'ya geldiler. Aşkın Şehadeti. Kitabın okuması henüz en hüzünlü bölümüydü bu kısmı. Güneşin batışı, Tebrizli Şems'in katledilişi. Çok duygusaldı bu kısım. Ve sonunda kaynakçaya yer verilmiş. Sırada Aşkın Gözyaşları serisinin ikinci kitabı Hazreti Mevlana var. Onu okumayı düşünüyorum. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Okumayı dilediğim kitaplardan birisidir. Hepinize keyifli okumalar dilerim. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.